Herkese merhabalar. Yeni bir Yankılar programıyla karşınızdayım. Bugünkü konuğum Kürt siyasetçi, eski Diyarbakır Sur Belediye Başkanı Abdullah Demirbaş. Sayın Demirbaş, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bütün izleyicileri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Demirbaş, dün yani 7 Mart itibariyle Irak ve Irak Kürdistan bölgesi çok tarihi ve çok önemli bir ziyarete tanıklık etti. Papa Franciscus oradaydı. Irak'ta Musul'a gitti, IŞİD'in yakıp yıktığı yerlere gitti, orada dua etti. Sonra Irak Kürdistan bölgesi yönetimi başkenti Erbil'e gitti ve orada binlerce kişinin katılımıyla bir tören düzenlendi, bir ayin düzenlendi ve mesajlar verdi Papa. Çok önemliydi. Kürtlerin, Kürt tarihi açısından ve Kürtler açısından da önemli bir ziyaretti ve önemli bir temaslarda bulundu, önemli temaslarda bulundu. Bugün bunu konuşalım ama pek birçok izleyicimiz bilmiyordur. Siz 7 yıl önce 2014 yılında Türkiye barış umuduyla dopdoluyken, çözüm süreci devam ederken, İmralı'da devlet ile Öcalan arasında görüşmeler devam ederken, siz o dönemde Diyarbakır'da, Diyarbakır'ın tarihi kadim semti Sur ilçesinde belediye başkanıydınız ve siz çok dilli, çok kültürlü projelere imza atıyordunuz orada. Kültürler Sokağı'nı projeniz vardı. O çalışmalarınız tabii çok detay, çok yaptı, çok çalışma vardı. Onlara çok girmeyelim ama siz Vatikan'a gittiniz ve orada bir görüşme, bir Kırklar heyetiyle Vatikan'a gittiniz ve bir görüşme yaptınız. Siz aslında bir yerde Vatikan'ı birebir gördünüz ve biliyorsunuz onları birebir temasa da geçtiniz onlarla. Bugün önce isterseniz bir hatırlatma yapalım. O görüşmenizi siz bize aktarın. Sonra bugün Papa'nın bu Irak Kürdistan bölgesi ve Irak'taki temaslarının ne anlama geldiğini konuşalım. 2014'te siz gittiniz, ne gördünüz, neler konuşuldu orada, ne mesaj verildi o dönemde?
Evet, öncelikle bütün izleyicileri saygıyla selamlıyorum. Biz 2014 yılında Papa'yı ilk ziyaret ettiğimizde Vatikan'da Diyarbakır Bahçesi'nin Gülleri adında ve aslında Kürdistan'da, Kürdistan coğrafyasında yaşayan farklı inançları ve halkları temsilen Sayın Papa'yı ziyarete gitmiştik. Kimler vardı bu şeyde? Süryani, Ermeni, Keldani, Türkmen Alevi, Ezidi ve Müslüman din adamlarından oluşan Bir heyetle gitmiştik. Biz Diyarbakır'da böyle bir Kırklar Meclisi oluşturmuştuk. Farklı inançlardan, farklı kültürlerden, farklı cinsiyetlerden insanların oluşturduğu bir meclis oluşturmuştuk. Bu meclis Diyarbakır bahçesinin gülleriydi. Çünkü biz inanıyorduk ki Orta Doğu'nun kalbidir Diyarbakır. Diyarbakır'dan doğru bu çiçeğin bahçelerinin güzelliği, renklerinin farklılığı aslında Orta Doğu barışının temsili olacaktı. Çünkü biz farklılıkların bir arada yaşayacağı bir çiçek bahçesinin Orta Doğu'ya barış getireceğini ve bu barışın anahtarının da aslında Orta Doğu'nun orta yerinde olan barışın başkenti Diyarbakır'dan ve Sur'dan olacağını temsilen gitmiştik. Bu anlamıyla bizim ziyaretimiz bugünkü ziyaretle aslında aynı önemdeydi. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Diyarbakır ve yani başkent, bu anlamıyla Orta Doğu'nun kalbi olan bu yer aynı zamanda barışın, demokrasinin, özgürlüklerin anahtarıdır demiştik.
Evet.
Ve bugün o anahtar açılıyor. Biz bu çiçek bahçesinin farklı gülleri olarak, çiçekleri olarak Papa'yı ziyaret ettiğimizde ona bir mektup vermiştik. O zaman mektup Türkiye'de iyi bir yankı uyandırmıştı. O mektupta biz farklılıklarımızı ifade ederken nasıl bir arada yaşamak istediğimizi, biz gerçek anlamda laik olduğumuzu, halkların, inançların aslında bu topraklarda bir arada yaşayabileceğini, barışın böyle gerçekleşebileceğine, buna dair model oluşturduğumuzu ve bu modeli Orta Doğu'da geliştirmek istediğimize dair bir mektubun başlığı şöyleydi. Kürtler tıpkı İsa gibi çarmıha gerilmiş bir halktır dedik. Çünkü İsa dörde bölünmüştü çarmıhta, Kürdistan'da dörde bölünmüştü. Bu nedenle biz bu bölünmeyi ortadan kaldıracak, bütün Orta Doğu'yu birleştirecek bir çiçek bahçesinden bahsetmiştik. Orada Diyarbakır'dan ve Kürdistan'dan geldiğimizi ifade etmiştik. Sayın Papa da görüşmelerinde gelen Kürdistan heyetinin ve Diyarbakır heyetinin de önemine dikkat etmişti orada. Sonra biz onu Diyarbakır'a davet etmiştik.
Evet.
Daha sonra biz Papa'yı 2015 yılında şu anda Amerika'da yaşayan Chobani yoğurtlarının sahibine ben randevu alarak, o Amerikan Büyükelçiliği bizim temsilciliğimize başvurmuştu ve bir Kürt iş adamı olarak Papa ile görüşmek istediğini, HDP'nin bu konuda destek olmasını talep etmesi nedeniyle arkadaşlar bana söylemişti ve ben Papa'dan 2015 yılında onun için bir randevu almıştım ve biz Sayın Hamdi Ulukaya ile birlikte Çoban Yoğurtları'nın sahibiyle birlikte ikinci ziyaretimizi yapmıştık. Bu arada Aslında Papa Türkiye'de geldiğinde yine Sayın Papa beni işte davet ederek, ben o dönemde belediye başkanı da değildim, beni o görüşmelerine davet ederek üçüncü görüşmemi de İstanbul'da yapmıştım. Özellikle biliyorsunuz Sayın Papa Bartolomeos'la birlikte bir barış buluşması yapıyor.
Bu bahsettiğiniz 2015 yılı artık çözüm sürecinin sona erdiği bir yıl.
Yani Ortodokslarla. Doğru. Aynen doğru. O süreçte dikkat çekici buluşmada benim de yer almamı istemişti ve ben de oraya katılmıştım. Aslında ben bir anlamıyla Sayın Papa'nın İstanbul'daki buluşmaya beni davet etmesini bizim ona verdiğimiz mektuba yanıt olarak değerlendiriyorum. Yani bizim o mektubumuzun içeriğine katıldığını ve bu anlamıyla önemsediğini belirtmek için beni çağırdığını, özellikle o buluşmaya benim de işte bir Kürt belediye başkanı, eski bir belediye başkanı bulunmamı böyle değerlendirmişti. Bu temelde biz Papa'nın zaten yaklaşımlarını çok önemli görüyorduk ve onun farklılığı da orada ortaya çıkıyordu. Yani o görüşmede de bize farklılığını hissettirmişti gerçekten.
Evet.
Yani bizim çiçek bahçemizin aslında güzelliğini görmüştü.
Ama o çiçek bahçesi maalesef yeşertilemedi diyelim. Tam da solmaya doğru.
Evet, bildiğiniz gibi mevcut şu andaki iktidar bu çiçek bahçesini darmadağın etti. Aslında kendini darmadağın etti. Ben hiç unutmuyorum, o dönem Türkiye'nin Vatikan Büyükelçisini ziyaret ettiğimizde şöyle bir şey söylemişti bize. Dedi ki siz nasıl izin aldınız? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı randevu istiyor ve alamıyor. Siz nasıl aldınız? Ben dedim ki biz Tanrı'nın yarattığı bir çiçek bahçesinin gülleriyiz. Tanrı'nın istediği bir şeyi yaptığımız için biz randevu. Ama sizin devletiniz ve sizin anlayışınız bu bahçeyi tekleştirmek istediği için Tanrı size yardım etmiyor demiştim. Böyle espritüel bir cevap vermiştim kendisine.
Evet. Yani toplamda 3 defa görüştünüz. Biri zaten heyetti, uluslararası bir heyetti.
Evet. Aynen.
Yani, Diyarbakır.
Bir diğeri Sayın Hamdi Ulukaya'ydı ki Hamdi Ulukay bu görüşmeden sonra Birleşmiş Milletler'in Fahri Kültür Elçisi de yapıldı biliyorsunuz.
Özel bir görüşmeydi. Evet. Peki, şimdi siz 3 defa, yani bu Türkiye'den kimsenin herhalde üç defa önemli, yani 3 defa bir ara gelmesi.
Evet.
Siz az çok artık içten de birebir gördünüz artık bu mesaj, yani özellikle bu süreçte Kürtlerin ulusal birlik tartışmaların yaşandığı ama aynı zamanda tartışmaların da, çekişmelerin de yaşandığı, gerilimlerin de yaşandığı ve Türkiye'nin Irak'a, Suriye'ye müdahale ettiği, askeri olarak işgal ettiği diyelim bir süreçte Papa'nın bu Irak ve özellikle Irak Kürdistan bölgesinin ziyareti ne anlama geliyor?
Birincisi kutuplaştırılmaya çalışılan Orta Doğu'ya barış mesajıdır. Ben kardeşleşmeye geliyorum. Aslında bugün Türkiye'nin yeşil İttihatçı anlayışının yapmak istediği Sünnileştirme ve bunun karşısında gelişen Şii karşıtlığı projesi ve bütün bunların İslamofobi veya Hristiyan fobi mantığı üzerinden veya Yahudiliğe karşı, antisemitizme karşı geliştirilen veya antisemitik bir yaklaşımı reddeden yaklaşımlara karşı şunu söyledi. Bu coğrafya insanlığın beşiğidir ve burada barış içinde yaşamak mümkündür mesajı verdi. Bu ziyaretiyle aslında ben barışla buluşmaya geldim diyor. Bu temelde orada işte Şii lideri ziyaret etmesi, Irak Cumhurbaşkanı'nı, Başbakanını ziyaret etmesi ama aynı zamanda Musul'da ve Hevler'de yaptığı görüşmeler bir bütün olarak Orta Doğu'da bundan sonra bir arada farklılıkların yaşaması gerektiğine dair bir mesaj verdi. Yani 2014'te bizim onu ziyaret etmekle verdiğimiz mesajın biraz daha büyüğünü kendisi dünyaya ve oradaki insanlara verdi. Yani biz barışmalıyız dedi.
Verdi. Evet.
Yani bir çiçek bahçesinin aslında var olması gerektiğini ortaya koydu. Bu temelde ben yine şunu söyleyeyim. Tarihsel anlamda Kürtlerin Orta Doğu'nun en önemli çözüm anahtarı olduğunu bir kez daha teslim etti. Bu çok önemlidir. Tarihte biliyorsunuz Med İmparatorluğu genel anlamıyla bir zulmü yıkarak tarihte önemli bir anahtar rolü oynadı. İşte bugün 21. yüzyılda Kürtler ve Kürdistanlılar Orta Doğu'nun orta yerinde barışın, demokrasinin, özgürlüklerin ve bir arada yaşamanın anahtarıdır. Bence Papa'nın ziyareti bu kadar tarihsel önemdedir. Şimdi bu nedenle Musul'daki ziyaretindeki, Hevler'deki yaptığı ziyaretteki temel verdiği mesaj aslında hepimizin kendimize ders çıkarmamız gerektiğini ortaya koyuyor. Bu temelde bu ziyaret tarihi önemdedir. Eğer gerçekten herkes anladığını anlamak istese, dünyayı kutuplaştırmak isteyen fundamentalist İslam'la dünyayı tekleştirmek isteyenlerin yanı sıra buna karşı tekleştirmek isteyen gerek Hristiyan gerek Siyonist mantıkların tümüne bir verdiği mesaj var.
Evet.
Biz farklılıklarımızla bir arada yaşayabiliriz insanlığın beşiğinde. Bu çok önemli. Ama ben şunu söyleyeyim, özellikle Hevler'in ziyaret edilmesi çok anlamlı ve değerlidir. Çünkü Kürtler tarihsel anlamda da ve şimdi de gerçek anlamda laiktir. Biz bütün inançların bir arada yaşaması gerektiğini savunan halkız ve halklarız. Şunu söyleyeyim, Kürtler Hristiyanlığa, Museviliğe, Ezidiliğe karşı ciddi anlamda halk olarak bir düşmanlığı yoktur. Ama egemenler bizi düşmanlaştırmıştır. Biz kendi özgür irademizle kalsak bu anlamıyla kesinlikle ve kesinlikle inançlara karşı bir düşmanlığımız yok, olamaz da. İkinci bir şey, biz mücadelemizi halkların karşıtlığı üzerinden, düşmanlığı üzerinden yapmıyoruz. Biz kendi haklarımızı ve değerlerimizi, kültürümüzü, dilimizi nasıl korumak ve geliştirmek istiyorsak, birlikte yaşadığımız tüm halkların düşüncesini istiyoruz. Aynı zamanda temsiliyet de böyledir. Bakın, Rojava'daki oluşan özerk yönetimde de, Güney Kürdistan'da da oluşan federal parlamentoda da farklı inançlar, farklı halklar kendini temsil ediyor.
Evet.
Ama Türkiye'de bu yoktur.
Evet.
Bunu Türkiye'de yapan HDP'dir ve Kürtlerdir. Biz Kırklar Meclisi ile bunu belediyede yapmıştık. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'nde bugün HDP bunu yapıyor. Aslında Papa'nın ziyareti bu anlamıyla bunu onaylamaktır. Bu felsefeyi, bu anlayışı önemsediğini söylüyor.
Peki.
Ama ben burada küçük bir eleştirimi ifade etmek isterim.
Evet.
İsterdim ki Sayın Barzani, Mesut Barzani, Serok Barzani Papa'yı ziyarete kabul ettiği zaman Kürdistan'ın dört parçasından temsiliyeti olan insanları, iki ve inançları yanında bulundursaydı. Yani Sayın Papa'yı karşıladığında şunu deseydi: Kürdistan'ın farklı düşünceleri, farklı parçaları, farklı inançlarıyla sizi karşılıyoruz. Yani Kürdistan bahçesinin bütün farklı çiçekleri ve güzellikleriyle sizin yanınızdayız. Ve bütün dünyaya da bu çağrıda bulunuyoruz. İşte bu güzellikler buradadır. Keşke Sayın Barzani bunu yapsaydı. Örneğin Bakur'dan, Rojava'dan Rojhelat'tan önemli temsiliyeti olan makul insanlardan birer kişi. Ezidi, Hristiyan, diyelim ki Müslüman, Şii, Türkmen ve benzeri halklardan ve inançlardan birer temsilci alsaydı, dini lider alsaydı,
Nasıl bir mesaj olurdu?
çok harika bir mesaj, daha harika bir mesaj olur.
Bu Kürtlerin,
Yani hem Kürtlerin birliğini, bakın Kürdistani birliği, bakın Kürtlerin birliği, Kürdistani birlik, inançların ve halkların bir arada yaşanmışlığını sembol olarak Sayın Papa'ya şunu söyleyecekti. Biz Kürtler kendi birliğimizi, Kürdistani birliği, farklı inançların bir arada yaşamışlığını gerçekleştirmişiz. Sizin üzerinizden dünyaya mesaj veriyoruz. Barışın teminatı Kürt ve Kürdistan halklarıdır mesajı daha güçlü verilmiş olacaktı.
evet, yani bir yerde aslında Kürtlerin kendi arasında yapamadığını Papa vesilesiyle aslında yapabilirlerdi.
Çok iyiydi. Bence Sayın Barzani'nin geçen günkü bir programda da ifade ettim.
Kürtler,
Sayın Barzani'nin ulusal liderlik vasfını böyle de yapmış olacaktı ve gerçekleştirmiş. Ama buna rağmen Papa'nın Kürdistan'ı ziyaret etmesi ve böylesi önemli mesajlar vermesi çok anlamlıdır. Dolayısıyla ben hani böyle bir eksikliği daha yapsaydık bence çok daha güçlü bir mesaj olur. Çünkü biz Kürt ve Kürdistani birliği gerçekleştirdiğimiz zaman inanın ki dünya bize daha çok saygıyla bakacak.
evet. Zaten bu ayrı bir çok, evet.
Bu nedenle bu tarihsel fırsatı daha iyi değerlendirebilirdik diye düşüncemi ve önerimi ifade etmek isterim.
Evet. Tabii bu Kürtler,
Bence Sayın Barzani'ye de bu yakışırdı.
evet, bu sizin aktardığınıza göre bu fırsatı aslında Kürtler bir yerde kaçırdı.
Daha güzel olurdu yani.
Barzani eğer
Kaçırmadı ama daha iyi olurdu.
daha iyi olur. Peki.
Belki de düşüncelerinde, görüşmelerinde bunu ifade etmiştir. Ben inanıyorum.
Evet, peki.
Hani görüşmeleri bilmiyorum.
Evet.
Ama böyle bir fotoğraf çok daha güzel bir yansıma yapacaktı. Yoksa ben görüşmeyi yadsımıyorum.
Evet. Peki. Siz Hevler'de görüşme, Hevler bilmeyen dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz için söyleyeyim. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin başkenti Türkçe olarak Erbil diye geçiyor. Belki bilmeyenler var diye.
Evet. Ama biz Hevler diyoruz.
Hevler, evet, Kürtçe olarak da Hevler. Kürtler için Hevler orası. Bu görüşme özellikle orada olması, o büyük, yani binlerce kişi katılımı, işte bayraklı, Kürdistan bayraklı karşılanması daha birkaç yıl öncesine kadar, 4 yıl öncesine kadar bağımsız referandumdan geçen ve bağımsızlık için adım atan ama tam tersi, ters tepilen bir bölgeden bahsediyoruz. Bu mesaj orada Papa'nın oraya gitmesi yeni süreçte Kürtlerin devletleşmesini beraberinde ya da meşrulaşmasını beraberinde getirir mi? Nasıl okuyorsunuz?
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında Papa'nın oraya gelişi öncesi bir sürecini de görmek lazım. Bakın Kürtler kendi öz yönetimlerini sağladıkları zaman dünyaya bir şey gösterdiler. Biz ne halklara ne inançlara düşman değiliz. Biz barışın teminatıyız mesajını vermiştiler. Bence Papa bunu gördü. Bakın bizim belediyelerimiz zamanında tarihsel yüzleşmeyi yaptık. Güney Kürdistan'da Hristiyanlar, Yahudiler, Aleviler, Türkmenler kendi yaşamlarında daha iyi olanaklara sahip oldular. Yine Rojava'da oluşan özerk yönetim içinde Araplar, Süryaniler, Ermeniler, Türkmenler, Kürtler çok daha pozitif bir ortamda yaşadılar. Bunu cinsiyetler anlamda da söylüyorum. Kadın, erkek ve farklı cinsiyetteki insanların da özgürlüğü anlamda. Sayın Papa bunu görmüştür.
Evet.
Kürtler kendi öz iradeleriyle kendilerini yönettiği zaman, Kürdistanilikleri ulaştığı anda bu güzellikleri yaratmıyor. Papa bunu görmüştür. Ha bizim eksikliklerimiz yok mudur? Bu anlamda söylemiyorum. Elbette ki eksikliklerimiz vardır. Bu nedenle ben Papa'nın bu ziyaretinin tam da tarihsel süreçte Orta Doğu'nun bütün bu çatışmalarının çözüm gücünün Kürtlerin yarattığı öz yönetim ve bu ideoloji, bu felsefe olduğunu görmüştür. Bunu onaylamıştır.
Yani Kürt barışından mı geçiyor? Bütün
Aynen. Yani dört parça devletin kendi Kürtleriyle ve Kürdistani güçlerle barışması, tarihlerinden ders çıkarıp onunla yüzleşmesi, özür dilemesi, geleceği doğru inşa etmesi hem o ülkeler için hem de Kürtler için bir şeydir. 2015 yılında İsrail'de bir konferansta şöyle bir şey söylemiştim. Kürdistan coğrafyasında Kürtler kendi öz yönetimlerini kurdukları hiçbir dönemde ne Yahudiler, ne Aleviler, ne Hristiyanlar ve farklı inançlar zulüm görmemiştir. Ve olabildiğince onlarla birlikte yönetmeyi esas almışız dedim. Ve gerçekten bu doğru söylendi. Ama ne zaman ki egemenler iktidarcı yaklaşmış, halkları birbirine düşürmeye çalışmış, o zaman halklar birbirini boğazlamış. Bakın geçmişin Hamidiye alaylarındakiler günümüzün korucularıdır.
Evet. O, evet. O, evet.
O nedenle ben tekrar yani bunu bağlamak anlamında söylüyorum. Kürtler kendi öz yönetimleriyle Kürdistanileştikleri oranda barışı tesis etmiştir. Bugün Papa'nın gelmesi bunu onaylamaktır ve aynı zamanda bunun dünyada Kürtlerin öneminin arttığına işaret. Bunun bize yüklediği görev nedir? Dünden daha çok birlik.
Evet. Bu Kürtler için.
Dünden daha çok, evet, bu bizim için çok önemli.
Evet. Bu Kürtler için. Evet. Birlik. Evet.
Şimdi bize bu kadar önem veriliyorsa, bizim bu yarattığımız değerlere, bu güzelliklere bu kadar önem veriliyorsa, o zaman biz kendimize daha çok değer veriyoruz.
Peki. Evet.
Bakın ben şuna inanıyorum. Başkasına verdiğimiz kıymetten daha çok azını kendimize versek, birbirimize tahammülümüzü göstersek, işte inanın çok daha güzelleşeceğiz.
Evet. Sayın Demirbaş, tabii bu Kürtler arasındaki birlik, işte çekişmeler, gerilimler o ayrı bir program konusu.
Ama bu bizim için artık tarihsel zorunluluktur.
Evet.
Şimdi biz bu birliği yaratmazsak bir daha bu kadar kimse bize kıymet vermez.
Peki. Peki bu Papa yani
Yani bununla bitmiyor. Papa'nın bu ziyaretiyle Kürtler için yeni bir süreç başlıyor.
nedir bu süreç?
Bu süreç bizim dünden daha çok birliği örmemiz gerekiyor. Eğer Orta Doğu'nun barışının anahtarı biz görülüyorsak o zaman kendi iç barışımızı sağlamalıyız. İç birlikteliğimizi.
Papa bu mesajı mı verdi aslında Kürtlere ve dünyaya?
Ben şöyle Kürtlere şu mesajı verdi. Siz barışın teminatısınız. Demokrasinin, özgürlüklerin, birlikte yaşamanın teminatısınız. Şimdi biz bu mesajı almalıyız. O zaman bu Orta Doğu'nun yeniden güzelleştirilmesinin ilk başlangıcı bu topraklarsa o zaman Kürtler ve Kürdistanilere daha büyük görevler düşüyor. Bu çiçek bahçesini daha da güzelleştirmek.
Evet. Peki. Bir taraftan Türkiye, bir taraftan Irak, yani o Sunni IŞİD üzerinden özellikle gelişen bir baskı var. Diğer taraftan İran'da tabii baskı var. Yani Kürdistan bölgesinin aslında kuşatma altında aynı şekilde ya Kürtler o bölgede dört, bir taraftan da Suriye Şam rejimi tabii. Dört devlet tarafından baskı altında. Tam da bu baskı altında olan Kürtlere bir dünya Katolik liderinin gitmesi yani neyi anlatıyor bu devletlere, ne mesaj veriyor?
Şimdi bakın şöyle düşünün.
Kürtler yalnız değil mi diyor yani.
Tabii ki bu anlamıyla. Şimdi bakın bir taraf Şii bir kuşak yaratmak istiyor. Bir taraf Sünni kuşak yaratmak. Tıpkı Çaldıran Savaşı dönemi gibi düşünün.
Evet.
Şimdi bu iki kuşak birbiriyle çatışıyor ve insanlık için bir tehlike aslında. Orta Doğu'daki farklı inançlardaki insanlar için tehlikedir. Bu tehlikenin teminatı kimdir? Kürtlerdir ve Kürdistanilerdir.
Evet.
Aslında bu mesaj verildi. Şimdi bu iki çatışacak sistemin de çatışmaması için verilen bir mesaj var. Gelin işte Kürtlerin yarattığı bu öz yönetim süreci, yani gerek Rojava'da gerek Başur'da yarattığı bu öz yönetim sürecini birlikte her tarafta uygulayalım.
Evet. Sayın Demirbaş, yani bu da tabii siz sosyologsunuz, siz asıl alanınız bu. Çok ironik değil mi? Yani Şinni ve Sunni dediğimizde İslam çıkışlı, İslam orijinli ama Hristiyan ruhanileri gelip bu mesajı veriyor. Diyor ki barışın, savaşmayın, çatışmayın, kutuplaşmayın.
Yani birlikte de barışalım. Aslında ikiniz de barışın, biz de birlikte barışalım.
Tabii. Evet. Birlikte barışalım.
Şimdi bu dünya barışı için çok önemli. Bakın tarihsel süreçte yani bu iktidar kavgası işte diyelim ki Kerbela olayında olmuştur. Birçok Yezid'in ve Ali'nin taraftarlarının savaşlarında olmuştur. Tarih bundan çok çekmiştir. İşte Şah İsmail'le Yavuz arasındaki savaş olmuştur.
Evet.
Yani Sefavilerle işte Yavuz arasındaki çatışmada da olmuştur. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Tarihten bir ders çıkaracağız. Çözüm savaşta değil, çözüm barıştadır. Bir arada yaş.
Peki. Evet.
İşte bakın Kürtler bunu yaratmış. Bu modeli yaratmış.
Evet. Ortada bir model.
Rojava'da da Başur'da.
Evet.
Ama ben şunu da önemsiyorum. Kürt bölgelerindeki öz yönetimler halkla bağı daha çok geliştirmelidir.
Evet.
Bakın Güney Kürdistan'da belirli sıkıntılar da var. Rojava'da da belirli sıkıntılar. Öyleyse bizim dönüp halkla birlikte daha pratik çözümler bulup daha çok birlikteliğimizi geliştirmenin çabasında olmalıyız.
Evet. Peki bir taraftan da Şengal bölgesi var. Çok tartışma, son zamanda tartışma.
Evet. Tabii Şengal'e gidilmemesi büyük bir eksikliktir.
Evet.
Mutlaka Sayın Papa'nın oraya gitmesi sağlanmalıdır. Çünkü veya Laleş'e gitmesi. Yani bakın Ezidi inancının kutsal bölgelerinden biridir. Bence bir başka eksiklik de budur. Keşke Papa'nın Şengal'e veya Laleş'e gitmesi, orayı ziyaret etmesi sağlanmalıydı.
Evet, bu yapılmadı. Çünkü Şengal biliyorsunuz yani 2014'te yani IŞİD katliamıyla binlerce kadının.
Evet. Aynen. En büyük acıyı yaşayan yerdir. Ve bu anlamıyla da çok önemli bir mesaj olacaktı.
Evet, bu mesaj
Yani nasıl ki Ankava'daki Hristiyanlarla buluşması veya Hevler'deki Hristiyanlarla buluşması ne kadar anlamlı ve değerliyse, yine gidip Şengal bölgesinde bir dua etmesi o kadar daha anlamlı olacaktı ki bu savaşın en büyük acılarını yaşayanlar oradaki Ezidi halkı, inancındaki Kürt halkıydı.
Musul. Sanırım bu ziyaretin en eksik tarafı bu oldu. Yani Şengal'e gidilmemesi.
Evet. Yani birincisi daha iyi olurdu Sayın Barzani'nin böyle bir tabloyla karşılaması. İkincisi, yani ben bunu Sayın Mesrur Barzani'den, Neçirvan Barzani'den beklemiyordum.
Evet.
Ama Sayın Mesut Barzani'den bekliyordum. Ya danışmanları ona söylemedi ya da olmadı veya bizim de eksikliğimiz olabilir. Biz de önerebilirdik.
Evet.
Tabii ki anlamlıydı ama bu çok daha güzel olacaktı.
Siz orada olmak ister miydiniz ya da
Benim için fark etmiyor. Ben zaten Papa'yı görmüşüm. Benim öyle bir isteğimden çok, orada kimin olduğundan çok verilen fotoğraf önemli olacaktı.
evet. Bu artık toparlarsak bitirelim. Özet olarak bu aynı zamanda biraz önce de söylediğim gibi çevre baskı altında olan çevre devletleri, yani Kürtlere yönelik düşman tavırları içerisinde olan rejimlere de bir mesaj mı?
Evet.
Kürtler yalnız değil. Yani
Umarım Yeşil İttihatçılar bu süreçten bir ders almışlardır. Artık tarihsel olarak Kürtlerle barışmanın onları büyüteceğini görmeliler. Bu çok önemlidir. İran Şii rejimi Kürtleri idam etmekten vazgeçmelidir ve kendi Kürtleriyle barışıp birlikte demokrasi oluşturmalıdır. Yine Esad bugün Kürtleri yok ederek bir yere varamayacağını görmeli ve Kürtlerle barışmalıdır. Kürdistani güçlerle de barışmalıdır. Biz şunu söylüyoruz. Sadece Kürtlere değil, birlikte yaşadığımız tüm halklara da eşit, özgür yurttaşlık olmalıdır.
evet. Peki.
Bence dersleri hepimiz çıkartmalıyız.
Evet. Peki Papa ile 3 defa tarihinde 3 defa görüşen Kürt siyasetçi, aynı zamanda eski Diyarbakır, kadim kent Diyarbakır'ın kadim semti Sur Belediye Başkanı Abdullah Demirbaş. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.